Kanal D'nin yeni başlayan yaz dizisi Seversin reytinglerde totalde ilk ona girmiş oldu. İlayda Alişan ve Burak Yörük'ün başrollerini paylaştığı dizide Nergis Kumbasar, Zeynep Kankonde, Ceren Taşçı, Ozan Dağgez, Halil İbrahim Kurum, İlkin Tüfekçi, Ergül Miray Şahin, Hazal Benli gibi isimler bulunuyor. Bir genç kızın oyuncu olma hayaliyle başlayan dizide Asya ve Tolga karakterinin uyumu tutuldu. Sosyal medyadan gelen olumlu yorumlar bunu gösterdi. Asya kardeşinin hayaline şans eseri konmuş oldu. Kadir kardeşi Asya'nın oyuncu olmaması için elinden gelen her şeyi yapacak. Tolga ve Kadir arasında bol kavgalar izleyeceğiz. Asya eniştesinin kaza borcunu ödemek için bu yola çıkacak. Oyuncu olacak ve Tolga gelecek bölümde Asya'nın oyuncu olmasının altındaki nedeni öğrenebilir. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.